Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Serkan Çayoğlu kendi fotoğrafından muhteşem görüntüleri Instagram'da paylaştı ve ben de bu görüntüleri sizler için bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Serkan Çayoğlu'nun en yeni, en güzel fotolarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sevgilisi Özge Gürel'den de buraya muhteşem fotolar ekledim arkadaşlar. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel yakınlarda evlenmek istiyorlar ve İtalya'da düğünleri olacak. Ben de yepyeni görüntülerini ve haberlerini sizler için getirmeye devam ediyorum. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun ki muhteşem fotolarını ve haberlerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirim zilini açık bırakın ki anında haberiniz olsun her şeyden. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.